Selamlar. Yeni bir derse karşınızdayım. Bu derste SpawnActor konusuna giriş yapıyoruz. SpawnActor oyun programında belki en çok kullanacağımız fonksiyondur. Ne işe yarar? Bize oyun içinde herhangi bir yerde herhangi bir rotasyona sahip bir aktör spawn etmemizi sağlar. Yani orada bir aktör oluşturmamızı sağlar. Önce Blueprint kısmında göstereyim nasıl yapıldığını. Blueprint'te direkt zaten spawn actor from class yazdığımız zaman çıkıyor. Spawn actor yazmamız yeterli. Tıklıyoruz buna. Gördüğümüz gibi 4 tane parametre alıyor. Bir tanesi sınıf istiyor bizden. Yani hangi sınıfı spawn edeyim diyor. Diğeri transform istiyor. Yani nerede spawn edeyim diyor. Diğerleri de bu aktörün sahibi ve şuradaki collision handling olayı. Yani eğer spawn ettiğimiz lokasyonda bir çarpışma algılıyorsa ne yapsın, ne yapalım diye soruyor. Genelde ben şunu seçiyorum. Try to adjust location, don't spawn if still colliding. Lokasyonunu ayarlamaya çalış. Yani örneğin biz şuraya spawn etmek istiyoruz. Şu iç tarafına. Yani bundan otomatik olarak ayarlayıp şöyle hafif sağ tarafa spawn edebiliyor. Şunu seçersek. Deneyebilirsiniz. Bir tanesi de şu. Always spawn ignore collision. Direkt olduğu yere spawn ediyor. Tabi bunda biraz deneme yanılmayla olacak işler. Ben şunu seçiyorum genelde. Ve burada bize transform istiyor. Buna sağ tıklayıp split dersek bize 3 tane değişken verecek. Lokasyon, rotasyon, scale. Ve tabii ki sınıf istiyor bizden. Bunu ilk başta belirtmiştim. Daha sonrasında da bu spawnlanan aktörün referansını döndürüyor. Yani daha sonra kullanmak istersek diye. Şöyle bir şey yapalım. Bir tane tuş verelim buraya. KU diyelim. U tuşuna basınca ya da direkt KZ diyebiliriz. Bir tane sınıf oluşturalım şöyle. Blueprint class aktör olsun. BP spawn example olsun ismi. Açtım, bomboş gördüğümüz gibi. Soldan şöyle bir point light koyabilirim. Örnek olsun diye. Bir tane de küp olsun. Şöyle küp biraz küçük olsun. Daha sonrasında şöyle particle system koyabiliriz efekt olarak. Şöyle bir patlama veya şöyle bir toz toprak efekti olabilir gözüksün diye. Bu kadar, sınıfımız bomboş. Hiç kodlama yapmadık, sadece şuraya 3 tane komponent koyduk. O da tabi sahnede gözüksün diye. Evet, tabi bakalım nasıl gözüküyor sahnede. Şöyle bir görüntüsü varmış.
Çok belli olmuyor tabii şu an. Biraz farklı bir efekt koyalım buna. Şöyle smoke olsun. Aynen, bu daha güzel gözüküyor. Şimdi biz buraya class yerine şurada yaptığımız bp alt tire neydi? Spawn example koyduk. Zaten direkt ismi değişti fonksiyonun. Spawn bp actor bp spawn example oldu. Normalde şöyle yazıyordu. Normalde none diyordu. Bizim nasıl sınıf koyduğumuz zaman direkt onun ismini yazdı burada. Şimdi bize burada bir lokasyon istiyor. Yani ben bu aktörü nereye spawn edeyim diyor. Lokasyonu biz elimizle verebiliriz fakat önce bir şuradaki küpün lokasyonunu sağ tıklayıp copy diyorum. Bunu da artık şöyle silebilirim. Sol tarafa alabilirim. Bu arada bu aktörü oynatırken sol shift tuşuna basarsanız onunla beraber gidersiniz. Kolaylık olması bakımından. Lokasyonu kopyalamıştım. Şuradaki lokasyon yerine paste diyorum. Tabi bu yapıştırmıyor. Şöyle şunu promote to variable alıp şöyle otomatik olarak bir değişkene aktarıyoruz bunu. Compile edip buraya yapıştırabiliyoruz. Hızlı olsun, bakın hızlı olsun diye. Rotasyon kalabilir. Scale kalabilir. Şu an direkt Z'ye basınca şuradaki lokasyona spawn edecek bu sınıfı. Bakalım edecek mi hemen. Play dedim. Z'ye bastım. Gördüğümüz gibi spawn etti oraya. Zaten sağda çıktı. BP spawn example diye. Hatta şuraya BP yazarsak BP spawn görebiliriz buradan. Bir kere daha Z'ye bastım. Gördüğümüz gibi Z'ye bir kere daha bastım. Şu an sürekli basıyorum fakat sağda BP spawn aktör yenilenmiyor. Yani yeni bir aktör gelmiyor buraya. Onun sebebine bizim buradaki ayarımız. Ne yapıyoruz biz? Try to adjust location, don't spawn if still colliding. Yani lokasyonu ayarlamaya çalış. Eğer çarpışma varsa, yani iç içe geçmiş bir durum varsa spawn etme, don't spawn diyoruz. Bunu burada alıp try to adjust location but always spawn dedik. Ne yapalım? Lokasyonu düzeltmeye uğraş ama düzeltemezsen bile spawn et dedik. Bakalım yapacak mı? Z dedim. Gördüğümüz gibi aynı yere spawn ediyor şu an sürekli. 8, 9, 10, 11 sağdan böyle artıyor gördüğünüz gibi Z'ye bastığım zaman. Diğeri de always spawn, ignore collision. Nerede olursa olsun spawn edecek diyor. Şöyle Z'ye bastım, spawn ediyor gördüğümüz gibi. Tabi siz oyununuza göre herhangi birini seçebilirsiniz. Şu an bu Blueprint versiyonundaki durumumuz. Tabi bizim C++ tarafında bunu yapmamız gerekiyor. Hemen geçelim şöyle C++ sınıfımıza.
Şimdi öncelikle bizim spawn edeceğimiz aktörü şu header file'da tanımlamamız gerekiyor. Yani biz buradaki şurada BP spawn example şu sınıfı buradaki header file'dan tanımlamamız lazım. Bu değişik bir değişken olacak. Bu diğerlerine benzemeyen bir ismi var. Şöyle yazılıyor. TSubclassOf şeklinde yazılıyor. Ve parantez içinde bir tür ismi alıyor bizden. Tabii şu an bizim Blueprint sınıfımızın parent'ı şurada sağ üstte yazdığı aktör olduğu için buraya da aktör yazacağız. A aktör. Tabii aktörün başında A vardı hatırladığınız gibi. Daha sonrasındaki değişkenimizin ismini yazacağız. Ne yapalım? Spawn class dedim. Tabii bunu editörden düzenlemek için şöyle başına uProperty makrosu koyuyorum. Ve edit defaults on yazdım ki sadece default'tan değiştirebilelim bunu. Şu an bu sınıfımızı biz editörden tanımladık. Yani şöyle bir compile edersem biz bu spawn class'ın içini istediğimiz değişkenle doldurabiliyoruz. Fakat hangi değişkenle? Tabii ki şuradaki a aktör değişkeniyle. Evet, compile bitti. Hemen bakalım bizim karakter sınıfımıza. Class defaults dedim. Gördüğünüz gibi burada spawn class ismi altında bir tane değişken geliyor. Diğerlerinden farklı bir değişken. Böyle bir menüsü var. Tıklıyoruz. Gördüğümüz gibi bizim bütün sınıflarımıza ulaşabiliyoruz. Fakat bütün sınıflara ulaşamıyoruz. Neye ulaşamıyoruz? Çünkü biz burada bunu aktör olarak belirttik. Yani bütün bu sınıflar aktör sınıfı altında bulunuyor. Örneğin biz ileride bir C++ sınıfı oluşturursak, buraya da o C++ sınıfın ismini verirsek, şuraya tıkladığımız zaman sadece o C++ sınıfına ait buradaki aktörleri göreceğiz. Tabii şu an bizim buradaki spawn edeceğimiz class şuradaki BP alt çizgi spawn example sınıfı olacak. Header file işimiz bu kadar. Şimdi spawn olayını C++ kısmında yapalım. Spawn fonksiyonu getWorld altında bulunuyor. GetWorld yazıp spawn actor dersek şuradan bize fonksiyon geliyor. Tabii biz bu fonksiyonun parantezinden önce şöyle büyüktür küçüktür içine spawn edeceğimiz sınıfın türünü yazıyoruz. Şöyle. Ve parantez içine de değişkenlerimizi yazacağız. Şimdi bize öncelikle spawn edeceğimiz bir sınıf gerekiyordu. O sınıfta bu spawn class, direkt bunu yazıyoruz ilk parametre yerine.
Tabi diğer parametreler lokasyon ve rotasyon oluyor. O yüzden şöyle bir f vector oluşturabiliriz. F vector spawn loc yazdım. Lokasyon olduğunu belirtmek için. Eşittir dedim. Bizim burada hatırladığınız gibi şu lokasyonumuz vardı. Eksi 330, 370, 310. Tabii ki bu spawn lokasyonu da bir değişkene alabiliriz. Fakat şu anlık ben elimle yazacağım. Eksi 330 şöyle nokta f virgül 370, en sonuncusu da 310 olacak. Nokta f dedik, bu kadar. Tabii bir rotasyon istiyor. Rotasyona şu anlık gerek yok. Burada da yapabiliriz onu. Öncelikle buraya spawn lokasyonumu giriyorum. Daha sonrasında bir rotasyon istiyor bizden. Rotasyon ne olsun? F-rotator kullanarak direkt sıfır bir rotasyon üretebiliriz buradan. Bu kadar bizim şu anlık bu fonksiyonun işimiz. Tabi burada şuradaki vektör tanımlama olayını ilk defa gördük eğitim serisinde. Örneğin burada da bir rotasyon tanımı yaptık. Bu f vektörü direkt şuraya da koyabilirdik tabii ki. Yani aynı şey oluyor. Sadece kodun düzenli olması bakımından ben öyle yukarıya almıştım bunu. Tabii rotator'ı da yukarı alabiliriz. Şöyle f rotator yazıp spawn rot dedim. Şöyle de bir direkt sıfır bir rotasyon üretebilirim. Bunu direkt buraya verebilirim. Tabii buradaki 3 parametre bizim için yeterli. Fakat bizim Blueprint versiyonunda şöyle hatırladığınız gibi Collision Handling Override vardı. Yani işte çarpıyorsa spawnlama ya da lokasyonunu düzeltmeye çalış falan filan diyordu. Onu da son parametreyle yapıyoruz. Burada bizim F-Actor Spawn Parameters var. Hatırlarsanız bizim hit result'ta da böyle bir şey vardı. Onu da koyabiliriz. Şöyle F-Actor Spawn Parameters değişkenin altında şöyle bir params oluşturabilirim. Biz bu params'a içine ulaşıp gördüğümüz gibi bir sürü değişkene ulaşabiliyoruz. Örneğin şurada Spawn Collision Handling Override var. Buna tıklarsak şöyle eşittir deyip kontrol boşluğa basarsak bizim bu değişkenimizin altındaki diğer değişkenleri getiriyor. Tabi gördüğümüz gibi Blueprint versiyonuyla aynı. Bizim kullandığımız neydi? Don't spawn if colliding. Bunu kullanıyorduk. Tabi bu params'ı da bizim şuraya vermemiz gerekiyor ki bu ayarlarımız şuraya, yani bu spawn aktöre gelsin.
Buradaki actor spawn parameters'ı oluşturmak biraz gözünüzü korkutabilir fakat zaten şöyle bir virgül ve silmeye basarsanız burada bizim türümüz yazıyor. F actor spawn parameters diyor. Bunun aynısını buraya yazıyoruz ve bir isim koyuyoruz. Daha sonrasında da şunları da ezberlemenize gerek yok. Niye yok? Çünkü ben burada params yazıp noktaya basarsam bana bütün hepsini getiriyor. Örneğin ben şuna tıkladım. Spawn Collision Handling Override. Zaten sağ tarafında da gördüğümüz gibi bunun türü yazıyor. E Spawn Actor Collision Handling Method. Şuradaki yazının aynısı yazıyor. Yani ben hiç ezber yapmama gerek yok. Fakat tabii ki ilk başlangıçta şunlara muhtemelen forumlardan bakarsınız siz. Ben de öyle yapmıştım çünkü. Yani hiç ezber yapmanıza gerek yok. Gözünüzü korkutmayın. Spawn Collision yazdım. Zaten hemen altında çıkıyor otomatik olarak. Bu arada bu doldurma olayı extension'la alakalı olabilir. O yüzden bunun default ayarlarında böyle bir doldurma yok muhtemelen. Fakat emin değilim. Tamamdır, biz bu lokasyonumuzu verdik ve ayarlarımızı verdik. Rotasyonumuzu verdik. Spawn actor dedi. Bakalım, begin play'deyiz şu an bu arada. Bakalım bunu spawnlayacak mıyız? Hemen compile ediyorum. Evet, compile bitti. Tabii şu an Z'ye basınca da spawn ediyor. O Z'ye basmayız biz. Şu an şu lokasyonda bir tane aktör görmemiz lazım. Play dedim. Gördüğünüz gibi önümüzde bir aktör spawn ettik. Bu aktörü C++'da spawn ettik. Fakat spawn ettiğimiz sınıf Blueprint sınıfı. Burada gözünüzü yani bu olayı anlamanız lazım. Yani ben örneğin şu kübün materyalini şöyle bir örneğin buradan değiştirdim. Bu değişmiş versiyonunu spawn edeceğim. Gördüğümüz gibi taşlı bir küp materyal oldu. Şimdi tabii ki biz bunu hatta şuradaki third person BP'deki spawn kodlarını silebilirim. Yani oradan olmadığını görmek bakımından. Şimdi biz bunu begin play'e verdik. Bunu herhangi bir tuşa da atayabiliriz. Şöyle bakalım bizim tuşlarımızda ne var. Input'a geldim. Timer durdur, devam ettir. Şuraya da yeni bir input koyalım. Spawn dedim. Spawn ne olsun? Hangi tuş? Ne olur? T tuşu olsun. T boş. Hemen geldim şuraya spawn input'unu koymaya. Fakat önce bir spawn fonksiyonu yazalım. Şöyle void spawn dedim. Direkt bunu tanımlıyorum. Şuradaki kodlarımı spawn içine yapıştırıyorum ki kolaylık olsun. Aynı kodlar. Daha sonrasında da bizim yeni input'umuzu buna bağlayacağız. Input komponentinin içinde bind action yazıyorum. Input ismime spawn diyorum. Spawn şuydu, hatırlayın. Şu.
Bir sonraki değişkenimiz neydi? Parametremiz key event, yani ie alt çizgi pressed event'i. Daha sonra user class istiyor. Bu sınıfa bağlayacağız ve en sonunda fonksiyon ismi. Adres işareti, sınıf ismi yazıyorum. Bütün fonksiyonlar çıkıyor. Bizim fonksiyonumuz spawn fonksiyonuydu. Bu kadar. Şu an spawn input'unda bastığım zaman bu fonksiyon çalışacak. Bu fonksiyona ne yapacak? Şu lokasyona bizim aktörümüzü spawn edecek. Tabi şu an eğer bir çarpışma varsa spawn etmeyecek. O yüzden şunu değiştirebiliriz. Fakat sonra da yapalım. Yani spawn olmadığını gördükten sonra yapalım ki olayı anlayalım. Evet, compile bitti. Bu arada tuşumuz T tuşuydu. Play diyorum. T'ye bastım. Gördüğünüz gibi sürekli T'ye basıyorum. Fakat bir kere spawn etti. Niye? Çünkü orada bir çarpışma algılıyor bu bizim şuradaki parametre. Spawn etmiyor. O yüzden şunun yerine always spawn diyebilirim. Yani daima spawn et. Çarpışmayı algılama dedim. Şu an Z'ye bastım. Pardon, T'ye bastığım sürece oraya spawn edecek gördüğümüz gibi. Orası doldu taştı. Şu an 23 tane var. 24, 25, 30 gidiyor. Şimdi fakat biz nerede olursak olalım T'ye bastım. Oraya spawn ediyor. Diyebilirsiniz ki ben aktörümün üstünde spawn etmek istiyorum. Yani ben karakterimin şuradaki üstünde bir noktayı istiyorum. Oraya nasıl spawn edeceğim? Veya önündeki bir noktayı. Onun için şuradaki F vektör yerine böyle bir sayı girmekten ziyade bir hesaplama yaptıracağız. Yani bizim aktörümüzün lokasyonu ile bir vektörü toplayıp o vektörü bu spawn lokasyonuna vereceğiz. Bizim aktörümüzün lokasyonunu nasıl alıyorduk? Get actor location fonksiyonuyla. Daha sonrasında bizim lokasyonumuza bir vektör toplayacağız. Ne toplayalım? Örneğin bizim üstümüzü istiyorsak şöyle bir f vektör oluşturup ilk iki parametreyi 0 verip son parametre, yani z parametresini, burada z neydi hatırlayın, şuradaki örneğin şu aktörün z değerini oynarsak yukarı aşağı geliyordu. Yani z değeri yükseklik değeri burada. Örneğin z değerine bizim lokasyonumuzun 200 birim üstünde bir aktör spawn etmek istiyoruz diyelim. Şöyle compile ettim. Geldim. T'ye bastım. Gördüğümüz gibi bizim üstümüzde spawn etti. Tabii şu an şöyle eject deyip dışarıdan bakabiliriz. Gördüğümüz gibi üstümüzde spawn etti. Tekrar possess diyorum. Başka bir yere gidiyorum. Başka bir yere T'ye basıyorum. Gördüğümüz gibi yine spawn etti. Yani şöyle durdurursam Yanlış oldu, pardon. Şöyle eject demem gerekiyordu. Yani bizim lokasyonumuz burası. Get actor location şu yuvarlağın olduğu yer. Biz ne yaptık? Bu lokasyonu aldık. Toplama işareti yaptık ve şu vektörü topladık. Yani şu an bizim lokasyonumuz ne? Şurada sağda gözüküyor mu? Eksi 630, 350, 228. Şuradaki aktörün ne? Gördüğümüz gibi 428. Pardon, 228, 428. Yani X, Y değişkeni aynı. Fakat Z değişkeni 260. 200 nereden arttı? Şuraya 200 yazdığımız için. Yani buraya X yerine artı 100 deseydik ne olacaktı? Bizim eksi 630, şuradaki eksi 530 olacaktı. Yani çok ufak bir matematik işlemi yaptık. Tabii örneğin şu spawn edeceğimiz sınıf, örneğin bizim bir mermi sınıfımız olabilir veya bir roket sınıfı. Roketin spawn edileceği yeri diyelim karakter şöyle bir ateş etme pozisyonundan ve bizim silahımız var. Mermi nereden çıkar? Silahın ucundan. Örneğin şuradaki değişken yerine silahın ucundaki bir soketin değişkenini, yani soketin lokasyonunu buraya verebiliriz. Tabii bu biraz uç bir örnek oldu ama şu an anlamanız için bahsediyorum temel olarak. Anlamadığınız yeri sorabilirsiniz. Çünkü ilk başta karışık geliyor bu. Bu arada şunu söyleyeyim. Son olarak bizim burada şöyle spawn actor dersek, şuraya spawn sınıfımızı verirsek, gördüğümüz gibi buraya bir return değeri veriyor bize. Yani bu spawn edilmiş sınıfın dönüş değerini veriyor. Aynı şekilde bu arkadaş da bize, yani bu spawn aktör de bize bir aktör döndürmesi yapıyor. Yani ben buraya bir aktör pointer deyip spawn aktör, yani spawnlanmış sınıf dersem burada spawnlanan sınıfı burada kaydetmiş olurum. Yani örneğin ben bu sınıfı spawn ettikten sonra şu spawn aktörün ismini yazarsam ekrana onu okuyabilirim. Veya örneğin bir mermi spawn ettim. Mermi sınıfım da C++ sınıfı. Örneğin mermi spawn ettikten sonra o merminin gücünü ben buradan oynayabilirim. Örneğin bunu spawn ettim. Mermiyi havada geziyor mermi. Fakat benim bu mermi referansım burada olduğu sürece ben bu değişkenle oynayabilirim veya yok da edebilirim. O bana kalmış. Şimdi şöyle bir ekrana log yazdıralım. Ya debug message -1 k dedim. Time 10 saniye.
Renk ne olsun? Şöyle bir şey olsun. Text f string altında printf içine text makrosu spawnlanmış aktör dedim. %S diyorum ve bizim aktörümüzün ismini ekrana yazıyorum. Tabii şu an bunları artık hızlı hızlı geçiyorum. Çünkü çok çok yaptık bunları. Şöyle compile'a bastım. Tabii şu an bizim ekranımızda sürekli yazı vardı. Neydi o yazı? Şöyle fonksiyon tetiklendi. Bunu bir sileyim de ekran bir şey olmasın. Spamlanmasın. Play dedim. T'ye bastım. Gördüğümüz gibi bize spawnlanmış aktörün ismini verdi. BP spawn example. Gördüğünüz gibi T'ye bastığım sürece buradaki sayıyı arttırıyor. Yani 0. instance, 1. 2. 3. 4. gidiyor. Bu sınıf C++ sınıfı olsaydı eğer ben şöyle örneğin işte spawned aktör noktaya basıp bunun içindeki değişkenlere, fonksiyonlara ulaşabiliyordum. Tabii şu an bu sınıf C++ sınıf olmadığı için böyle bir şansım yok. Burada büyük bir hata yaptık bu arada. Ne hatası? Buradaki pointer'ı kontrol etmeden şöyle okumaya çalıştık. Örneğin bu aktör spawnlanmadı diyelim. Hani şurada collision olayında spawnlanmadığı zaman da biz bunu ekrana yazıyoruz. Yani çok büyük bir hata. Hatta deneyelim şöyle. Şunu değiştirip don't spawn if colliding diyelim. Yani çarpışma varsa spawnlama dedik. Fakat burada onu okumaya çalıştık. Motor kapanacak şu an. Bir daha basarsam aynı yerde. Play dedim. T dedim. Şu an spawn etti. Çünkü çarpışma yok. Bir daha T'ye bastım. Motor kapandı. Niye kapandı? Zaten yazıyor burada. 74. satırda diyor. Hata yapmışsın diyor. Ne hatası? Şuradaki spawn aktörü okumaya çalıştık. Fakat öyle bir aktör yoktu. O yüzden şunun tepesine bir şöyle spawn aktör kontrolü koymamız gerekiyor. Gördüğümüz gibi böyle yapacağız. Şu an bir daha compile ediyorum. Ctrl F5 ile bir daha açıyorum motoru. Play dedim. T'ye bastım. Gördüğümüz gibi motor kapanmıyor. Niye kapanmıyor? Çünkü biz bunu burada kontrol ettik. Hatta şuraya bir else yazdırıp da bakabiliriz yazıyor mu diye. Şöyle bir copy paste yapayım.
Aktör spawnlanmadı dedim. Ki anlayalım aktörün spawnlanmadığını. Geldim. Gördüğümüz gibi solda yeşil yazıyor. Tabii bir kere yazıyor. Niye bir kere yazıyor? Şuradaki K 1. Bunu eksi 1 alıp orada sürekli görebiliriz. Bu T'ye bastığımız zaman bunun olmadığını. Gördüğünüz gibi sürekli yeşil yazıyor. Niye spawnlanmıyor çünkü. Başka bir yere gittim. T'ye bastım. Spawnladı bir tane daha. Bir daha bastım. Gördüğümüz gibi sürekli bize hatamızı söylüyor ne olduğunu. Bu arada şu log olayı çok önemli. Örneğin biz burada spawnlanmış aktörün ismini ekrana yazdık. Sorun yok. Fakat şunu yazmayı unuttuk. Yani aktör spawnlanmadı yazmadık diyelim. Tabi burada bir hata yok. Çünkü bizim bunu yazmamıza ihtiyacımız yok, gerek yok. Fakat oyun artık sonlara yaklaştı. Bir tane kod şuradaki spawn aktörü tetiklemedi diyelim. Fakat tetiklemediği zaman biz burada else yazısı görmeyecektik. Eğer bunu yazmasaydık. Yani oyunda bir sıkıntı olursa eğer biz bunu anlamayacaktık burada olduğunu. Belki de bir gün boyunca bunu arayacaktık. Şuradaki aktörün spawnlanmadığını görmek için. O yüzden şuradaki else kısmındaki yazılar çok önemli. Aklınızda olsun. Bu derslik bu kadar. Aklınıza takılan yeri sorabilirsiniz. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.